Bırakalım ve ses açalım.
Çok değerli Şırnak halkı, Sayın Genel Sekreterimiz, saygıdeğer kanaat önderleri, kıymetli misafirlerimiz ve partililerimiz. Vatan Partisi Şırnak İl Başkanlığı açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Yurdun her köşesinde teşkilatları hazır, Türkiye'yi yönetmeye hazır Vatan Partisi bugün de Şırnak'ta bir kale kurmaktadır. Şimdi sözü konuşmasını yapmak üzere Vatan Partisi Genel Sekreteri Sayın Özgür Bursalı'ya veriyorum.
Değerli Şırnaklılar, Şırnak'ımızın yiğit, fedakar, çalışkan, kahraman insanları, hepiniz Vatan Partisi Şırnak İl Binası'nın açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi Şırnak'ta Vatan Partisi olarak bir vatan, üretim ve insanlık kalesi kuruyoruz. Burada kurulan vatan, insanlık ve üretim kalesidir. Arkamızdaki bina sıradan bir bina değildir. Dört duvarla kaplı, tepesinde çatı olan sıradan bir bina değildir. Bu bina Şırnaklılarla birlikte yarınlarımızı, geleceğimizi, vatan için, üretim için seferber edeceğimiz merkezin karargahıdır. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu kaleyi kurarken Şırnaklılarla kuruyoruz. Sizlere güvenerek kuruyoruz. Daha geçen hafta işte Şırnak'ta sizlerin, vatanseverlerin, Şırnaklı analarımızın, o binlerce insanın ellerinde Türk bayraklarıyla, o gözlerindeki cesaretle nasıl yürüdüğünü gördünüz. P K K'nın üzerine, H D P'nin üzerine. İşte Vatan Partisi bu kaleyi o analarımızın gözündeki cesaretle kuruyor. Yine onların cesaretiyle kuruyor. Göğsünü siper eden, dağa kaçırılan evladını, canını kurtarmak isteyen, onlara kavuşmak isteyen analarımızın kararlılığıyla kuruyor.
Bölünmeyen, parçalanmayan birliğimizle bölemediler, parçalayamadılar burayı. Türkiye'yi buralardan bölmeye çalıştılar. Silopililer, Şırnaklılar, Diyarbakırlılar Türkiye'yi buralardan birleştirdi. Şırnak'tan birleştirdi. İşte biz de Vatan Partisi olarak bölünmedik. Bölünmeyen, parçalanmayan Şırnak'ımıza geldik. Türk de biziz, Kürt de biziz diyerek bu birliğimiz ve kardeşliğimizle bu kaleyi yükseltiyoruz. Yine bu kaleyi kurarken değerli Şırnaklılar, Şırnak çarşımızda gezen, iş, iş arayan, güç arayan, çalışacak yer arayan Şırnaklı gencimizin umuduyla bu kaleyi kuruyoruz. Çalışmak isteyen, okumak isteyen, üretmek isteyen Şırnaklı gençlerimizin umuduyla bu kaleyi kuruyoruz. Ve onlara söz veriyoruz. Şırnak çarşılarında bir tane işsiz gencimiz kalmayacak. Şırnak genci üretecek. Şırnak genci başı dik olacak. Şırnak genci özgüvenli olacak ve hep birlikte başı dik üreten Türkiye'de Şırnak'ın yıldızları olacak. Söz veriyoruz Vatan Partisi olarak. Yine değerli Şırnaklılar, üretim dedik. Bu kaleyi köyüne dönmek isteyen, çeşitli nedenlerden dolayı yıllar önce köylerini boşaltmış, üretemeyen, merasını kuramayan, hayvanını otlatamayan ama bugün oranın hasretiyle yanıp tutuşan köylülerimizin hasretiyle kuruyoruz bu kaleyi. Köylülerimizi köylerine geri göndereceğiz. Köylerimizi yeniden üretim merkezleri haline getireceğiz. Söz veriyoruz. Vatan Partisi üretim devrimi programıyla, planlarıyla, işte ona da Diyarbakır'dan başladık. Bu köylerimizi yeniden canlandıracağız. Köylümüzü köylerine geri göndereceğiz ve orada mutlulukla, refahla üretmeye devam edecek. Yine bu kaleyi değerli Şırnaklılar, bu vatan kalesini, üretim kalesini, bu topraklarda o bölücü terör örgütünün, o bölücü terör örgütünü açtığı hendeklere, çukurlara gömen en başta kahraman askerimiz, polisimiz, onların vatanseverliğiyle ve kararlılığıyla kuruyoruz. Onların kararlılığıyla bu kaleyi ayağa kaldırıyoruz. Bugün Şırnak'ımızda rahatça geziyoruz, güvenle çalışıyoruz. Esnafımız kepenklerini kapatmıyor. Herkes huzurlu. İşte gençlerimiz, kardeşlerimiz, çocuklarımız. Bugün bu huzuru, bu güveni işte ordumuz, polisimiz, Şırnaklımız o terör örgütünü bir daha gömül çıkmamak üzere o hendeklere gömerek ve tarihe gömerek başardı. Onların vatanseverliği bu kalenin en önemli harcı olacak.
Aynı zamanda bu kale, değerli Şırnaklılar, Amerika Birleşik Devletleri'nin piyonu haline gelmiş. H D P'yi kapatma kararlılığıyla yükselecek. H D P kapatılacak. Bunu Şırnak'tan bir kez daha ilan ediyoruz Vatan Partisi olarak. H D P'yi Amerika kurtaramayacak. H D P'yi efendileri kurtaramayacak. Çünkü H D P'yi Diyarbakırlı kapattı, Şırnaklı kapattı, askerimiz, polisimiz kapattı. Şimdi Türkiye'nin önünde terörle mücadelede topyekün başarı için P K K'nın eli, kolu, bacağı olan bu örgütü kapatma kararlılığıyla buradayız. Ve bu kararlılıkla Vatan Partisi Şırnak İl Örgütümüzü yükselteceğiz. Ama aynı zamanda değerli Şırnaklılar, bu çok önemli. H D P'ye oy vermiş insanlarımızı, kardeşlerimizi, canlarımızı da kazanma iradesiyle bu kaleyi kuruyoruz. O insanlar bizim insanımız. altı milyon insan diyorlar. O altı milyon bizim has parçamız. O altı milyonu da kazanarak Türkiye'nin vatan bütünlüğüne, üretim ekonomisine, bu güzel geleceğe seferber ederek o terör örgütünün hakkından geleceğiz. Bunu da kazanma iradesiyle Şırnak Kalemiz hepimize tekrar hayırlı olsun. Değerli Şırnaklılar, Vatan Partisi'ni yakından tanıyorsunuz, izliyorsunuz. Ne söylediysek yaptık. En zor zamanlarda bu topraklarda hep Vatan Partisi Şırnaklısıyla, Cizrelisiyle, Silopilisiyle omuz omuzaydı, Diyarbakırlısıyla. Genel Başkanımız Doğu Perinçek, Sayın Doğu Perinçek elli yıldır bu bütünlüğü, birliği, Türkiye'nin tam bağımsızlığını, başıdik Türkiye'yi savunarak buralarda lider oldu. O yüzden şimdi sizlere Doğu Perinçek'in de Genel Başkanımızın da selamını getirdik. Zor zamanları geride bıraktık. Artık güzelliklere Vatan Partisi ile ilerleyeceğiz. Hiçbir partiye mecbur değilsiniz. O terör partisine zaten mecbur değilsiniz ama onun dışında da Vatan Partisi sizin, sizin partiniz. Vatan Partisi Kürdümüzün partisi, Türk'ümüzün partisi, bu milletin partisi. Bugün bu güzel geleceğe Vatan Partisi'nin iktidarına Şırnak'tan hız vermiş bulunuyoruz, işaret vermiş bulunuyoruz. O da hayırlı uğurlu olsun. Programımız hazır. Çözümlerimiz hazır. Çözüm getiriyoruz. Vatan Partisi Şırnaklı'ya hayal satmıyor. Çözüm getiriyor. Üretim ekonomisini kurmayı getiriyor. İşte bugün çarşılarımız, pazarlarımız şenlensin diye şimdi komşularla işbirliği, Rusya'sıyla, İran'ıyla, Suriye'siyle Bu komşularımızla işbirliğimizi de güçlendireceğiz. Ticaretimizi canlandıracağız. O ticaretimizden Şırnaklı kazanacak, Silopilimiz kazanacak. Köyümüze döneceğiz, Şırnaklımız kazanacak. Gencimize iş bulacağız, Şırnaklımız kazanacak. Ama aynı zamanda Türkiye kazanacak. Şırnak'ta üretirsek Muğla'da üretiriz. Şırnak'ta üretirsek Edirne'de üretiriz. Şırnak'ta mutluysak Ankara'da mutluyuz. Ve Şırnak'ta yüzümüz gülüyorsa İstanbul'da ve Türkiye'nin dört bir yanında yüzümüz gülüyor. O yüzden hep birlikte şimdi önümüzdeki güzel günlere, geleceğe buradan da bir kale kurarak Türkiye'nin dört bir yanından sımsıkı omuz omuza ordumuzla, polisimizle, Şırnaklımızla, bütün milletimizle kenetlenerek önümüzdeki günlere yelken açıyoruz. Hepimize hayırlı olsun. Şırnak İl Binamız, Sayın Başkanımız İsmail Kabul, Şırnaklımızın çok sevdiği değerli başkanımız burada sizlerle birlikte omuz omuza bu güzel, bu güzel geleceği yaratacak. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok değerli konuşması için Vatan Partisi Genel Sekreteri Sayın Özgür Bursalı'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi de Vatan Partisi Şırnak İl Başkanı ve Şırnak Belediye Meclisi Üyesi Sayın İsmail Kabul'e sözü veriyorum.
Sayın değerli başkanlarımızı, Şırnak değerli kanat önderlerimizi, sevgiyle sayın misafirlerimize Vatan Partisi açılışında hepinize hoş geldiniz. Bugün hepinizi aramızdan görmek beni çok mutlu ettiniz. Vatan Partisi öncülüğünden nice başarılarla imza atacağınızı inşallah bunu başarılı hep birlikte el verip de başaracağız. Gelen başkanımız Şırnak halkına için önemli adımlarını atmıştır. Özellikle halkımızın yoğun taleplerine olan Meral, Meral yaylalarına ilgili çalışmalarımızı vermişti. İnşallah kısa zamanda meralarımıza özgürleşecek, özgürle dolaşacağız artık. Vatan Partisi'mizi bizi Şırnak arkadaşlarımıza göreve layık görün şahsına gelen başkanımız Sayın Perinçek'e sonsuzumuzu teşekküre sunuyorum, soruyorum, sunuyorum. Hepinizi tekrardan hoş geldiniz. Partimize açılışı hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Vatan Partisi Şırnak İl Başkanı'na konuşmasını yaptığı için teşekkür ediyoruz. Şimdi programımız partimizin açılışı olacaktır. Değerli arkadaşlarımız da kurdeleleri hazır ettiyse Vatan Partisi Genel Sekreteri Sayın Özgür Bursalı, İl Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımız ve kıymetli kanaat önderlerimizle birlikte açılışımızı yapıyoruz. Kurdeleleri kesmeye davet ediyorum sizi. Buyurun.
Özgür Bey, Özgür Bey. Fatih Bey'i alın ya.
Evet, Vatan Partisi Doğu illerinde büyümeye devam ediyor efendim. Şırnak'tayız. Vatan Partisi Şırnak İl Başkanlığı'nın açılış törenini getiriyoruz ekranlarınızda. Şimdi kurdeleler kesilecek ve açılış gerçekleştirilecek. Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı bir konuşma yaptı. Vatan Partisi Öncü Kadın Genel Başkanı Sayın Meltem Ayvalı da orada. Şırnak İl Başkanı İsmail Kabul da bir konuşma gerçekleştirdi. Şu anda törenden görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Şırnak'tayız. Vatan Partisi büyümeye devam ediyor. Sayın Özgür Bursalı kurdeleyi kesecek. Ekranlarınıza geliyor. Evet.
Mustafa Başkan şöyle gelir misiniz? Mustafa Başkan da şöyle gelsin. Başkanım buyurun. Buraya bakıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Biraz daha geri.
Yeni partimizin